Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır sonra yeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Evet, bildiğiniz üzere oyun videoları çekiyordum ama bayağı bir süredir ara vermiştim. Bugün sizlerle birlikte Arena Breakout'ta geri dönüyorum resmen. Ee, oyunu uzun zamandır oynuyorum. Uzun zamandır oynadığım için de artık bayağı bir tecrübe sahibi oldum oyunla alakalı ve size bir rehber çekmek istedim. Bu rehberle birlikte Bu rehberle birlikte sizlere yeni başlayanlara ve oynayan oyunculara yardımcı olmaya çalışacağım. Evet, öncelikle oyuna e, başladığınız zaman küçük bir intro ile başlıyorsunuz ve daha sonra oyun içerisinde küçük bir sahne oynuyorsunuz, ortalama bir beş on dakikalık. E, ondan sonra farmdaki e, teröristlerden Ajax sizi öldürüyor ve yeni bir karakter oluşturup sizi böyle bir ana menüye atıyor. Ana menüden sonra Storage bölümünde birkaç tane item veriyor size. Zırh veriyor, silah veriyor ve mühimmat veriyor ve bununla birlikte bir iki bölümlük e, sizi alıştırmaya sokuyor. Öncelikle oyuna başladığınız zaman size vereceği silahlardan A K kırk yedi olması lazım ya da A K M serisinden bir silah verecek. Bu silahla birlikte size belli başlı bölgeleri farm haritasında e, loot yaptıracak ve daha sonra oyundan çıkmanızı sağlayacak. Fakat size çok güzel bir tüyo vereceğim burada. E, burada üçüncü ya da ikinci oyunda büyük çanta, zırh ve kask alarak seviye dört ve seviye beş şeklinde, eğer tabii ki bütçenize göre e, değişebilir. Bunlarla birlikte her yeri lootlayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü oyun içerisinde bir e, oyuncu olmayacak. Sadece scale player gelirse o da düşük bir silahla geleceği için rahat bir şekilde vurabilirsiniz. E, onun haricinde rahat bir şekilde lootunuzu yapıp belki e, bir milyon üzerinde, iki milyon üzerinde lootlarla çıkabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar e, size hemen Storage'dan bahsetmek istiyorum. Envanterinizden bahsetmek istiyorum. Envanterinizde oyundaki en büyük sorunlardan bir tanesi yer problemi arkadaşlar. İşte lootladınız, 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 artık itemleri sığdıramadığınız zaman artık problem yaşamaya başlıyorsunuz. Böylelikle e, yeriniz olmadığı için de silahlarınızı kullanamıyorsunuz ya da satmak zorunda kalıyorsunuz. Ben şimdi size kolay bir yolunu göstereceğim. E, topladığınız silahları şu şekilde dipçiklerini çıkar, dipçiklerini, pardon dipçikleri diyorum, tutmalık yer diyorlar. Grip ve e, şarjörünü çıkartarak e, on birimlik yerden beş birime düşürebilir ve beş birimlik yer açabilirsiniz. Hemen şöyle size bir tane göstermek istiyorum. <clears throat> Şurada hemen göstereyim size. Örneğin bu silah. Burada yeriniz yok. Artık dolduramıyorsunuz. Hemen gribini çıkartıyorsunuz F ile. Şarjörünü çıkartıyorsunuz. Size on birimlik yer açılmış olması gerekiyor silahla birlikte. Gördüğünüz gibi beş birim daha e, pardon on birim dedim, beş birim daha yer açıldı. Böylelikle silahınızı istifleyebilirsiniz ve böylelikle daha fazla, e, envanter, boş envantere sahip olabilirsiniz. İkinci, e, Expanded Storage'leri açabilmek için öncelikle oyunda bö-, görevleri yaparak Mission'dan Evita'nın görevleri var. Evita, e, oyun içerisindeki size destek sağlayan bir, e, N P C. Görevler yaptırarak, e, size ekstradan alan veriyor, item veriyor. Zaten zamanla öğreneceksiniz.
Impressive.
Evita'ya geldiniz, görevi yaptınız.
You've really gotten to know this area well.
Ortalama sizden bir buçuk milyon loot'la çıkmanızı istiyor. Totalde bu oynadığınız bütün oyunların toplamında bin beş yüz yaptığınız zaman ikinci, e, Storage Expansion'ı veriyor size ve böylelikle ikinci envanteri açmış olabiliyorsunuz. Üçüncü olaraksa yaklaşık iki buçuk milyona Contact'ten giriyorsunuz. Evita'ya geliyorsunuz. Purchase diyorsunuz. Burada, e, satın alma bölümü var. Bunu ben aldığım için vermiyor. Yaklaşık iki buçuk milyona alıyorsunuz oyun parasıyla. Ve ayrıyetten bir de sekiz anahtarlık veriyor. Bu sekiz anahtarlıkta ortalama şu an iki milyon. Bunu aldığınız zaman da, e, anahtarlıklarınızı koyabileceğiniz ekstradan beş yer daha açılmış oluyor. Üçüncü yani dördüncü yeri almanız içinse, üç, yani şeyde, e, envanterinizde dördüncü, satın almada üçüncü olduğu zaman da ortalama sizden on milyona yakın bir para istiyor. Bu on milyona yakın parayı da verdiğiniz zaman buradaki dördüncü bölümü de açıyorsunuz. Evet, oyun içerisinde haritadan bahsetmek istiyorum. En çok oynayacağınız haritalardan bir tanesi farm bölgesi. Bu farm bölgesinde çok fazla loot yapabilirsiniz ve çok fazla da ölebilirsiniz. Ama, e, sıfırdan başlayanlar, yeni başlayanlar için ideal bir harita. Paranız bittiği zaman, silahınız bittiği zaman buraya girip lootları yapabilir ve bölgeden rahat bir şekilde çıkabilirsiniz. Zaten zamanla haritayı ezberlediğiniz için, e, sizi rahat bir şekilde oyuna atacak. Biz de siz de loot yerlerini öğrendiğiniz için hızlı bir şekilde lootlarınızı yapıp kaçabilirsiniz. E, oyunda genelde seri olarak şu dört bölge, şu bölgede dört birim olarak başlıyorsunuz. Şu bölgeden başlattırıyor. Şuradan veya şu bölgeden başlattırıyor. Genellikle, e, şuradan bahsetmek istiyorum. Great, e, Great Center, e, Great Trade Center bölgesinde dört birim var. Birinci birim buradan başlıyor. Birinci birim buradan başlıyor. Bir birim buradan başlıyor. Bir birim de buradan başlıyor. Yani siz direkt, e, birbirinize savaşa sokmanız için aslında bir araya atmışlar. En rahat bölge şu bölge arkadaşlar. Şuraya atarsa, e, şuradan gelen birimler ve şuradan gelen birimler sizi sıkıştırabilir ve şurada çok nadir de olsa şu bölgeye atıyor ve böylelikle direkt villaya da saldırabiliyorsunuz. Haritada, e, alabileceğiniz iki tane açıkta kalan kasa var. Oyun içerisindeki kasaların içerisinden yüksek miktarda pahalı itemler çıkabiliyor ya da para çıkabiliyor ya da ufak tefek, e, düşük birimli itemler de çıkabiliyor. Öncelikle İlk birim Stables bölgesinde, ikinci birim ise köprü altında. Köprü altında bir aracın içerisinde kasa var. Ee, anahtarları almak isterseniz de anahtarla açtığınız kapılarda motelin içerisinde iki kasa, iki yüz bir nolu odada bir kasa var. Totalde bu bölgede üç kasa var. Grand Trade Center'da ise bir kasa var. Villa'da, bir, villada ise bir kasa var. Bir de tek kullanımlık bir kasa var. Şu bölgede, şurada bir kasamız mevcut. Totalde altı yedi tane bir kasa oluyor. Şurada yükleme alanının anahtarı olduğu zaman yükleme anahtarı şurada, pardon, yükleme anahtarı, anahtarı olunca şurada silah çıkıyor. Şurada bir airdrop'umuz var. Şurada bir house anahtarınız varsa house anahtarını girip yukarıdan e, açabiliyorsunuz. Yine Stables'ın arkasındaki şu evin anahtarı var. E, en basit anahtarsa e, geri dönüşüm alanındaki şu anahtar. Bunun içerisinde bir medkit kasası var. Onun içerisinden de şansınız yaver giderse e, bir ilk yardım çantası ya da ağrı kesici gibi şeyler bulabilirsiniz. Oyun içerisinde üç tane acil kaçış bölgesi var arkadaşlar. Birincisi şu bölgede on beş K verip şu bölgeden çıkabiliyorsunuz. İkincisi şu bölgede şuradan sırt çantanızı atarak çıkabiliyorsunuz. Diğeri ise şu bölgede buradan da belli bir şeyden kaçabiliyorsunuz. Hızlı kaçış bölgeleri bunlar ve bir de lake var. Lake bölgesinde biri de şurası var. Onun haricinde buradan başlayan grup buraya kadar, buradan başlayan grup buraya kadar şeklinde çıkabiliyor. Yani aslında siz burada başlarken buradan çıkmanız gerekiyor. Buradan başlarken de buradan çıkmanız gerekiyor. Bunun gibi bir e, strateji yapmışlar oyun içerisinde. Aynı Tarkov'daki gibi. En çok oynayacağız farmlardan bir tanesi bu. Rap, başlangıç rehberi olarak farm olacak zaten. E, level ondaysa on ikide ise diğer haritalar açılacak. Hatta sekizde açılıyor yanlış hatırlamıyorsam. E, ben parasız kaldığım zaman arkadaşlar genelde şöyle elimdeki bir bıçakla, baltayla girerek farm bölgesine giriyorum. Şimdi sizle birlikte Zero to Hero yapacağız. Bir sonraki serüven neredeyse zaten anlatacağım neler yapabileceksiniz, neler kullanacaksınız. Ona göre devam edeceğiz. Otomatik kapatıyorsunuz. Otomatik açıksa takım arkadaşlarınız <clears throat> yanınızdaysa yine böyle bıçakla gireceksiniz. Otomatik kapatmak zorundasınız yoksa sizi oyuna sokmaz. Ignore diyorsunuz, continue diyorsunuz. Sizi şimdi oyuna alacak. Biz de hızlı bir şekilde bir loot yapacağız. Bakalım neler çıkartabileceğiz. Nereden başladık? Hemen dediğim gibi Whitefield bölgesinden başladık. Hızlı loot yapmak için arkadaşlar hemen arkada şöyle bir küçük kasa var. Onu açıyorsunuz. Belli başlı adamlar girmiş zaten oyuna. O yüzden lootlarımızı yapacağız. Bölgeden kaçacağız. Hazır. Otomatik silah ve hücum yeleği çıktı. Güzel. Hemen sağımızda bir tane şurada Silah kutumuz var. Şey silah kutu, mermi kutusu var. Pompalı mermisi iş görür. yedi altmış iki çıkabilir. Oo güzel. İki tane pompalı mermisi var. Bir tanesi slug, bir tanesi Oo Allah. Hemen buradan lootumuzu yapıp sıvışalım. Oyunun her yerinden e, kaliteli item çıkabilir. Kutulardan çıkabilir. Yolda yere düşürmüş bir aslan da olabilir. Yani oyun tamamen şans eseri oynuyorsunuz. Tabanca bulduk. Güzel. Geldik. Buradan da güzel bir şey bulursak yolumuza devam edeceğiz. Bandaj işe görür. Almayacağım. Ee, bu yeni sezonda, sezon birde ise oyuna bayağı bir yenilik getirmişler. Oyun içerisinde basic kitler var. Ee, quick kit pardon. Quick kitler var. Quick kitlere girerek silah satın almadan üzerinize direkt sizi girdirip oyuna atabiliyor. O da güzel bir şey. Benim levelim yüksek olduğu için şu an bayağı bir operatör var etrafta. Şu lavuk beni vurmadan ki loot yaparken ölüyorduk az kalsın. Burada bir şey yok. Oyunda aklınızda bulunsun. Ee, N P C'lerden ayaktan ya da bacaktan yememeye bakın. Çünkü bacaklarınızda, üzerinizde ameliyat kitiniz ya da ağrı kesiciniz yoksa sizi bayağı bir yavaşlatıyor. Hatta diğer operatörlerin önüne resmen bir av gibi atıyor. Şuradan kalsın şurada bir. Hemen şuradaki anahtarım vardı. Onu açalım. Susar mısın? Gelmeyin. Gelmeyin, işim var. Buradan anahtarlarını alabilirsiniz arkadaşlar. Çok pahalı anahtarlar değil bunlar. Ama dediğim gibi e, oyunda öğrenmek için her şeyi alıp denememek gerekiyor. Çünkü size oyun belli bir para veriyor. Onu söylemeyi unuttum oyunun başında. E, bir milyon sekiz yüz oyun parası veriyor. Bu oyun parasını da ölmeyeceksin herhalde. Bu oyun parasını da düzgün şekilde kullanmanız gerekiyor ki ileri yatırım yapın. Zaten o bak mis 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 mis. Çok güzel oldu bu. Her yerden bir şeyler çıkabiliyor arkadaşlar. Sen ne geliyorsun lan kol? Evet bak kırdı. Şu an yaralandık. Şu an biraz sanki hapı yutmuş gibiyiz. Tabii ki ben çok önemsemiyorum. Şu an zaten iki yüz K'lık bir anahtar buldum.
Şu an daha tam yaralanmadım ama bacağımdan yara aldım ama şey olarak düşmedim. Burada niye bu kadar çok P M C var? Oha. Öldürmüyor. Allah. Ha, görev miymiş lan burası? <laughs> Görev. Bu arada bölgenin görevi de yapmış olduk. Havadan bir kırk K gelecek ya da otuz K gelecek ve bunların içerisinde bir tanesi çanta var. Kasayı açtık. Hemen şuraya bakıyorsun. Şurada silah olabiliyor. Şurada da çok nadir şunların üzerinde anahtar olabiliyor arkadaşlar. Şimdi ben buradan atlamamam lazım. Kasayı açacağım ve buradan kaybolacağım. Zaten iki yüz K'mı aldım. Bölgeye diğer operatörler geldiği zaman çok bir şansımız yok karşısında. Biraz para. Gerek yok. Ve oyunda ben bütün itemleri toplamıyorum. Bazı arkadaşlar oyunda her şeyi topluyorlar. Her şeyi toplamaya gerek yok. Para edecek itemleri almanız yeterli. Ben şunu bulmuştum. Bunlardan bir tanesi şey olabilir. Şimdi şurada biraz şey olacak ama şuradan atlayayım bari. Bak bir çantası var. Genelde bütün P M C, e, P M C'lerin şeylerine bakarım. Şey, P M C diyorum, N P C'lerin. P M C'ler diğer adamlara verdiğimiz ad. İçeride vurduğumda da bir şey var mı? Allah. Yaptık, silah attık. Burada bir şey yok. Çıkış bölgemiz Lake. Hemen Lake'i göstereyim size. Lake'ten çıktıktan sonra ölmezsek şurada da bir sarı kasa var, ona da bakalım. Orada bir scope gördüm sanki yerde. Güzel bir silah geliyor mu? İş görür. Biraz alalım. Gerek yok. Gerek yok. sekiz K, dört X bu neymiş? dört. Bunları alıyorum çünkü neden aldığımı açıklayacağım. Silah yaparken ekipmanlar lazım oluyor ve ekipmanlar e, dört K yazdığına bakmayın üzerinde, sekiz K yazdığına bakmayın. Pazarda fiyatlar değişik olduğu için artabiliyor, azalabiliyor. E, Hepsini zaten püf noktasını vereceğim ama burası da açılmamış. Ne kadar süremiz var diye bakıyorum. Buradan çıkmışlar. Böyle zart diye de bir şey veriyorsa bölgeden çıkmışlardır. Arkadan çıkacağız biz mecbur. Aha, lavuk koşuyor. Aa, burada önümde yatıyormuş. <laughs> Ha, korktum. Onun sesini duydum halbuki. Neyse, ölmemize rağmen arkadaşlar bak görüyorsunuz iki yüz elli K, iki yüz elli sekiz K ile çıktık. Bölgeden ayrılıyoruz. Yani burada eğer, e, porçunuzu atabiliyorsanız, genelde anahtar işte ya da ne bileyim para eden itemleri atabiliyorsanız işinizi görüyor. Ama atamıyorsanız tabii ki sıkıntı. Bu Porsche dedi, yani taşınabilir case'leri daha sonraki videolarda anlatacağım. Ne nerede nasıl işe yarar, ne işimizi görür anlatacağım. Şimdi buradan canımızı yeniliyoruz. Tekrardan giriyoruz ama biz tabii ki iki yüz otuz K'mızı aldık. Bunları pazarda rahat bir şekilde satabiliriz. Evet, ilk rehber videomuzda size, e, envanter yönetimini anlattım. Envanterler nereden yükseltiliyor onları gösterdim. Daha sonra ise, e, bir sonraki si-, e, videoda ise silahların ne kadar etkili ve mermilerin ne kadar etkili olduğunu göstereceğim. E, ve oyunda nasıl hareket edeceğimizi göstereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.